Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar. Pratik ve kolay anlatım yöntemiyle iman ve İslam derslerimize hoş geldiniz. Bugün 5. dersimizde peygamberlere iman konusunu beraberce işleyeceğiz inşallah. Nedir peygamberlere iman? Peygamberlere iman derken neler söyleyebiliriz, neler anlatabiliriz? İnşallah bu dersten sonra birkaç kelam edebileceğiz. Kolay olması için, aklımızda kalması için peygamber kelimesini yukarıdan aşağı doğru yazdık arkadaşlar. Tüm peygamberler Rabbimiz tarafından gönderilmiştir. Rabbimiz tarafından gönderilmiştir. Gönderildi. Peygamberler en seçkin kullardır arkadaşlar. En seçkin kullardır. Bütün gönderilmiş olan peygamberlere iman ettik. Bütün gönderilmiş olan peygamberlere iman ettik. İman ettik. Peygamberlerin sonuncusu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İlki de insanlığın atası Adem Aleyhisselam'dır. Peygamberler güzel sıfatlara sahiptir arkadaşlar. Güzel sıfatlar. Güzel üstün ahlak üzeredirler. Doğruluk, güven, masumiyet, tebliğ, üstün zekaya sahiptirler. Allah-u Teala insanlar için peygamberleri yol göstermek için dünya ve ahiret işlerinde nasıl hareket etmeleri ve bilmediklerini öğretmek için gönderilmiştir. Yol göstermek için dünya ve ahiret işlerimizde bize yol gösterirler. Peygamberler erkek olup üstün zeka ve akla sahiptirler. Üstün zeka ve akla sahiptirler. Bu bahsetmiş olduğumuz tüm bilgilere inanmak peygamberlere imandır.
Peygamberlere imandır. Bu bilgileri kabul etmek ve tasdik etmek peygamberlere imandır arkadaşlar. Toparlıyoruz. Peygamberlere iman derken tüm gönderilmiş olan peygamberler Rabbimiz tarafından gönderilmiştir. Peygamberler en seçkin kullar olup mucize gösterebilirler. Bütün gönderilmiş olan peygamberlere iman ettik. Peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim peygamberimiz. Peygamberlerin ilki de insanlığın atası Adem aleyhisselamdır. Peygamberler güzel sıfatlara, güzel özelliklere sahip olup insanlara yol göstermek, dünya ve ahiret işlerini bildirmek için gönderilmişlerdir. Peygamberler erkek olup üstün akıl ve zekaya sahiptirler. Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilen, ismi geçen 25 peygamber olup tüm bu bilgilere inanmak, tasdik etmek peygamberlere imandır. Ve ahir davana enilhamdülillahi.